Hani bir gösterin, kol mol atın.
Headshot'tı adam.
Headshot'ta.
Sait öldü mü? Bekle, acele etmiyor.
Headshot var. Headshot var.
Bekliyorum.
Mid'de iki tane.
Konektör geldi öldü.
Headshot hala. Headshot hala.
O da öldü.
Nice.
İkisi
Bir tane
Diğeri nerede lan?
mid'deydi.
daha var galiba.
Son iki mid'deydi.
Buyurun.
Sağa baksana.
Çıkabilir ha buradan smoke'tan.
Z geldi. Bir Z'de.
Konektör yani Z dediğin.
Evet abi, aynen. Örnek. Headshot'a dikkat edin. Kon yemeyin abi.
Kon yakın.
Karbon yemeyin.
Ulan line, line up, line up olacağız şimdi ha. Ben pick atıyorum ya.
Ben, ben rampaya gittim.
O da orada.
Helal.
Info var mı?
Konektördeydi.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Monte.
Kaçıyor.
Kör değil kanka, low.
Gap A W P adam.
Headshot A W P, bir tane de gap var.
Şey headshot A W P.
Z pikti.
Sen bekle mid'de. Çok kötüyüm ya.
Adamı vuramadım emmi.
seksen sekiz yemiş ya.
Emmi. Beni boostlasana, boostlasana, boostlasana
A P.
Mid öldü.
şuraya.
B tek, B tek hızlı oynayın.
Mid öldü. Ya kon vurdu beni.
Dur dur, site'daki... Ay, lan ne yandım.
C dört geride kaldı.
Öldü site.
Window var. Window yakın abi.
C dördü alıp geliyorum abi. Kalsın orada. Yine hep smoke attım abi. Gelmiş ki. O da orada.
Window'da. Nice be.
Nice.
Spreyin oğlu.
Clutch Meister.
Falan. <laughs> Falan.
Ya şu adamı sona bırakmayın diyorum abi. Niye dinlemiyorsun?
Attım silahı.
Ben bir keleş alayım mı? Bir de öldü.
B öldü, gelin.
Bir de öldü. Sağ el ev yaptı.
Konektörde adam.
İki yap.
Adamı hiçbir şekilde görmüyoruz oğlum, oraya saklanan adamı.
Ne? Gördün mü abi?
Nasıl görmüyoruz?
İnanılmaz. Sıkıyor sana, ben şey sanıyorum. Nicole falan.
Abi nasıl görmüyoruz oğlum o adam? Oraya saklanınca gözükmüyor mu yani? Gap açılacak lan. Gap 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 pikleyecek. Delikanlı gibi pikliyor gap. Gap gap yakın gap. Dedim ya. Nasıl oraya geçti aga, yakalayamadım.
B dönebiliyor musunuz?
İki tane sen. Bir tane daha sen var.
Bir tane daha, bir tane daha var.
İlyas flash attım, dönüyorum İlyas. Flash attım. Bir daha attım. Ben B'ye gittim kanka.
Oğlum atmasana mı?
Flash atma.
Window'da adam. Low'um ben.
Site vuramadım.
Sanki.
Evet, merdiven girdi. Merdiven girdi, aşağı iniyor.
Sen gap oynasana şey e, mid
Aldım aldım.
Duydunuz değil mi?
Arkaya aldım onu.
Sonunda beni vurdu. Çok dans edersen site.
Öldü. Merdiven öldü.
Site. A D reis. Konda Deagle.
Şımardım ben şımardım ya. Tek atmayı falan deniyorum adama ya.
Geliyor musunuz? Kurdum.
Geliyor.
Mid öldü. Tek adam.
Bu tarz durumlarda sakın benim gibi adamla böyle karşılıklı A D'leşip adama
Tamam, sonuncu kondu. B A P.
Hadi soralım.
vurmaya çalışmayın. Adamın üzerine pushlayıp adamı vurun.
Çak çak çak.
Benim yaptığımı <laughs> sakın yapmayın az önce. Şımarmayın yani. Sapan bir peek ya.
A P var.
O ne aptal bir peek.
Oğlum.
Nerede abi?
Oğlum görmüyor musun gerçek olduğumu benim ya?
Körüm.
Yap öldü. Smoke var one way, dikkat edin.
Beraber
Yap yap bir tane.
Low'um.
Nice. Smoke'un içinde olabilir adam. Smoke'un içine dikkat edin abi.
Neyin içinde?
Sağdaki smoke'un içinde telin üstüne çıkıyor genelde.
Şuna abi A P yazsana arkana.
Smoke'un içinde. Öyle.
Flash atıyorum Simon içine.
Lütfen pushlayıp beni vurmasın konektörden.
Kaçın, ben vururum. Kaçın.
Kaçmak mı?
H L L.
No.
Headshot.
Headshot çıktı. Üstte beni vurdu, geri indi.
Sakin.
C dört side'da.
Biraz chill.
Oranın smoke var, ondan sonra oynarsınız.
Adam site'da.
Headshot hala. Site öldü, headshot var.
Bir tane headshot.
A P yemiş olması lazım.
Headshot öldü.
Öldü chat.
Çok güzelsiniz. Çok.
H L L.
Ulan kaçer piki karaciğer peek olarak okumam peki. Kaçer peekmiş adam. Karaciğer peek okudum herifi ya.
Abi iki kişi A gidelim.
<laughs>
Bak iki kişi A gidelim. iki mid bir B yapalım. B oynayalım der.
<clears throat> Bunlar eko olabilir de.
Flash atacağım. Bekle yukarıdan atma. C T
Side
İlyas sen box yakayım, bekle
kapatıyorum.
side side.
İlyas.
Oyna kanka, oyna oyna oyna.
Headshot. Adam headshot'ta şu an beyler. Gap öldü
Headshot abi mol
Sağ.
headshot'ta.
mole yok.
Sen de headshot de var sana.
Headshot, headshot, headshot.
Yandı öldü lan. Çevirdik yine.
B boşmuş. Helal.
Evet. Hoş. Dedim ya çünkü hep A.
Oğlum karaciğer peek yazdım ya, chat şey yazıyor.
Sarı.
Karnın acıkmış. Ne alakası var oğlum karaciğer.
Aa.
Yani ciğer severim bu arada, yerim de yani.
Sarı.
Olsa bir tantuni be.
Orçun abi.
Oğlum tantuni bak, bu hayatın en
Hı.
Ah.
iyi gömülen, en iyi gömülen yemeği. Çok iyi gömülmüyor mu moruk tantuni?
Evet. Limonu da sıkacaksın böyle.
Müthiş bir gö- tabii müthiş bir gömülme,
O limon mu?
Ya limon da sıkma ya.
gömülebilitesi çok yüksek tantuninin, öyle söyleyeyim yani.
Tantuni limonlu yenir birader.
Amanın.
Amanı.
Amanin.
<laughs> Baba baba.
Baba baba.
Lan kör kör
Ölür müsün please?
Vurun abi.
Körüm, öldü mü?
Körüm. Evet.
Karaciğer piki öldü. Yakın var bir
Mide
B gel.
tane.
öldü.
B.
Bir canı var A'da. Last adam A'da bir canı var.
A site'de adam. Serhat.
Ulan spreyi kaçırdım.
Aldım arayı. Rampaya peekleyeceğim.
Çok az canı var. Ee, hani iyi oynamak
Ha Serhat da.
Hı.
zorunda da değilim bu arada. Hani oyuncu değilim, pro değilim, bir şey değilim. Müzisyenim ben, sanatçıyım. Giriyorum. Benim hobim yani bu oyun oynamak.
Short yok.
Bana iyi geliyor.
Aynı zamanda da takip etmek, izlemek isteyenler varsa onlarla paylaşıyorum.
Bana da iyi geliyor da sen o gürültü
Hani geri
Sen ne yapıyorsun?
şeyini kapattın mı?
geliyor bir maç hiç adam vuramıyorum.
Mikrofon değil. Sen şey yapıyorsun.
Yani sıfıra yirmi de oynayabilirim arkadaşlar.
Yani çok içine veriyorsun.
Olabilir.
B'ye geldi falan diyorsun ya.
Şöyle B geldi.
Biz yırtık adamlar olduğumuz için.
Mid lan nasıl vuramadım adamı ya.
iki B girdi.
Biri de burada hala ya.
Aşağı bir çıktım böyle sabit duruyor sandım smoke atarken. Koşturuyordu böyle, koşarken yakaladım. Olmadı gençler.
Çok zeki.
Bir de
Short smoke geldi.
Köşe.
Low'um. Helal.
Biri de flash attı buna.
T A P.
Öldü.
Mid'de scope açtı. Mid'de scope açtı.
Tamam tek adam tek adam.
Yakın mıydı yani sen?
Kapı arkası olan.
Top mid'de scope açtı. Öyle duydum. Sessiz gelme abi.
Abi seni baitlemek adına şöyle bir şey attım.
Bıçak at bıçak at.
Ha.
Çok iyi, çok iyi.
Ya müthiş bait değil mi?
nasıl öldü lan, nasıl öldü? Baksana şuna, şuna bak. Nasıl öldü?
Aman, ölmemiş.
Öyle olduğu yere diz çöktü.
Attım.
Bir şey söyleyeceğim.
Rocky Stark.
A setup'ını şöyle değiştirsenize.
Rocky Stark
A P'yi de istiyorsan abi.
Long'a A W P baksanıza.
Prime abone olmuş. Çok teşekkür Mavi de.
Mavi H G attım.
Öldü. Bir tane daha mavi.
Şey.
İki tane uzun çıktı. İki tane uzun çıktı.
Çok iyisin be.
Oğlum sprey transferi gördünüz mü? Çok iyiydi.
Bu gözler neler gördü.
<laughs> Öldü mid.
Helal.
Short yakın yok.
Long açık.
Körüm. C T canı çok az.
City solda.
Canı çok az.
Durum yapalım.
Bir tüpü yapın, ben tünelden oynuyorum. Biri benimle tünel gelsin.
Attım smoke.
Window'u kor kor koruyacağım.
Bir can. Bir, bir E P'yim beyler.
Oyna oyna. Oyna.
A'daki A P öldü.
Bir E P'yim.
B tek kaldı galiba.
A boş olabilir şu an.
Vuralım.
Gel girelim gel.
Evet.
Tünelden oynuyorum.
Ben A'dayım, A boş.
Kar yok mu?
Kapı yakın, solumda solumda.
Araba araba.
Korsana bombayı. Nerede C dört?
Vuracağım abi vuracağım. Süleyman dikkat etsene.
Tamam ben aldım ben aldım ben aldım ben aldım.
Ben kim bilir nereye öleceğim şimdi. Al mid'teymiş.
Kapıyı smokelayacağım. Window'u yaksana
Tamam dur.
A P aldı kaç A P aldı kaçıyor.
abi.
Tamam flash'ım var dışarı. Pikler misin? Bak, bak istiyorsun.
At abi at at at.
Atıyorum, attım go.
A P'si var, piklemeyin bence. City'ye
City.
Onlar da attı lan, flash atıyorlar manyak gibi. Go go go. Dört tane side'e girelim koşarak go. Smoke aynen. Çık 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 çık. Beraber beraber beraber.
short. Çok iyi.
Bir tane
C T
Bombayı attım.
daha short.
City arka bak.
bir, C T bir, C T bir.
Short da bir tane.
Arka yok.
Zıplayacak mı lan bir tane?
Kapalı kuruyorum. Kapalı kuruyorum.
Zıpla hadi.
Tamam ben bir pitteyim ben.
City çıkmasın mı?
Bakıyorum City şu an çıkmıyor.
Nereden vurdu?
Short'tan. Bir tane de City.
Biri City. City oynuyor.
Short City. Short City.
Aga vuramıyorum artık, yok. Canı çok az.
Kapalı plan.
Çok teşekkür ederim katılan, izleyen herkese. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Şarkılar da söyleyeceğim. Belki istek de yaparız birazcık.